Ağrı demosu için şimdi herkes arkasına yaslansın, gözlerini kapatsın. Ağrılarıyla olan ilişkilerini düşünsün. Ağrının vermek istediği mesaja odaklansın. Daha EFT vuruşları yapmıyoruz. Sadece ağrıları anlamaya çalışıyoruz. Sanki tüm dikkatinizi ona odaklamış gibi. Çünkü günlük hayatta çok da fazla ağrılarımızı hissetmek istemeyebiliyoruz. Hissetmek istemediğimiz için çoğunlukla başka şeylerle ilgileniyoruz. Ağrı hissettiğimizde ya ağrı kesici atıyoruz ya da gidiyoruz başka şeylerle ilgileniyoruz. Bastırıyoruz. Hiç tam anlamıyla dikkat etmiyoruz onlara. Evet, rahatsız ediyor ama biz onlara yeterince odaklanmıyoruz. Verdiği mesajı yeterince dinlemiyoruz. O yüzden onlarla ilişkimizi değiştireceğimizi biliyorum. Ara ara gele de bilirler. Ağrıların tamamı hiçbir zaman kötü değildir. Bize verdiği bir mesajdır. Ama kronik ağrı çekiyorsunuz, artık yetti. Artık gitmesi gerekiyor. Şimdi niyet edin. Ve niyet ettikten sonra beraber başlayacağız. Öncelikle ağrının zararlarını düşünün. Hayatınızdan neler götürdü? Günlük hayatınızda bugüne kadar ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Lütfen gözünüzün önüne getirin. Ağrı karşınızda bir görüntü olsaydı neye benzerdi? Şekli, rengi ya da birisini çağrıştırır mıydı? Hayatınızdaki bir dönemi çağrıştırır mıydı? Arkanıza yaslanıp gözünüzü kapattığınızda gelebilir ya da gelmeyebilir, hiç önemli değil. Ama şu an hazırsınız. Şifalanmaya niyet edin. Sizinle birlikte gelmek zorunda değil ağrılar. Ve şimdi gözlerinizi kapalıyken başın tepesiyle köprücük kemiğine vuruş yapmaya başlayın. Ve benden sonra tekrar edin. Kendimle ilgili derin bir suçluluk duygum var. Çok derinlerde. Belki çok geçmişten geliyor. Kendimle ilgili üzüntülerim var.
Suçluluk duygularım var. Ağrılar yoluyla kendimi adeta cezalandırıyorum. Kendimi suçlu ilan etmişim. Suçluluk duygumun üzerine örtüyorum. Sebeplerden kaçıyorum. Onlarla yüzleşmiyorum. Ağrılarım aynı zamanda bir şeylerin tamamlanmadığını ve yanlış olduğunu gösteriyor. Duygularımla basitçe yüzleşmek yerine bu ağrılar içinde sanki hoşnutum. Ağrılardan kurtulmak için kendimi uyuşturuyorum. İlaçla, dikkatimi başka şeylere vererek ve bana ne öğretmek istediğini keşfedemiyorum. Eğer korkumun farkında olursam ağrılarımı dindirebilirim. Fiziksel ağrılarım belki de bir ayrılık sonucunda ortaya çıktı. Bu ayrılığı çok şiddetli bir biçimde yaşadım. Belki bir çatışma sonucunda ortaya çıktı. Belki kafa karışıklığımla ilgili. Ağrı beni durdurdu. Ağrılarım beni zorladı. Kendimle temas kurmamı zorlaştırdı. Ve artık kronik hale gelmiş ağrımdan özgürleşmeyi gerçekten niyet ediyorum. Ağrı canımı çok yaktı. Ağrı sevgiye olan ihtiyacım, dokunulmaya olan ihtiyacım.
Ağrıyı gözümün önüne getiriyorum. Şeklini, rengini görüyorum. Birine benziyorsa onu gözümün önüne getiriyorum. Hiç kimseye ve hiçbir yere benzemiyor olabilir. Ağrıyı karşıma alıyorum ya da vücudumda nerede hissediyorsam tüm dikkatimi şimdi oraya veriyorum. Ve ona hitaben konuşuyorum. Ağrı, sana çok kızgınım. Ve seni bedenimde istemiyorum. Ağrıya tekrar odaklanıyorum ve ona şunu söylüyorum. Bana bak. Sana söylüyorum. Hayatımı çok engelledin. Hayat kalitemi düşürdüğün için seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Çık git bedenimden. Ağrı, sen benim uyku kalitemi düşürüyorsun. Uykumu yeterince alamıyorum. Sabahları adeta isteksiz, dayak yemiş gibi kalkıyorum. Bir türlü dinlenemiyorum. Ben sana ne yaptım ki sürekli seni hissetmek zorundayım? Şevkimi, motivasyonumu düşürüyorsun. Beni tembelleştiriyorsun. Ağırlaştırıyorsun. Sana alıştığımı sanma. Seni çekmek zorunda değilim. Ne faydan oldu ki bugüne kadar? Bir gün, iki gün olsa neyse, her gün neden benimle beraber geliyorsun? Bana yapıştın kaldın. Seni artık istemiyorum. Çık git bedenimden. Ve hayatın tadına varamıyorum. Senin yüzünden sürekli kendini hatırlatmak zorunda mısın? Zaten hayatımda yeterince yük var. İşteki yük, evdeki yük. Hayat zaten acımasız, adaletsiz, zor, sıkıntılarla dolu. İnsanlara zaten yeterince güvenilmiyor. En yakınlarımdan kazık yiyorum. Yaptıklarım yeterince görülmüyor. Bir de sen çıkma başıma. Bir de seninle uğraşmayayım.
Sürekli her saat başı, sürekli kendini hatırlatıp durma. Asla seni istemiyorum. Sen beni halsiz bıraktın. Çık git bedenimden. Sen beni başkalarına muhtaç bıraktın. Çık git bedenimden. Seni artık istemiyorum. Sen benim hayatımı işkenceye çevirdin. Cehenneme çevirdin. Galiba sana çok alışığım. Çocukluğumdan beri ağrı çekenlere şahit oldum. En yakın çevremde. Ben de onlar gibi adeta onların kaderini izliyorum. Ama artık onların kaderini izlemek zorunda değilim. Başkalarına borçlu hissetmek zorunda değilim. Kimseye borcumu ağrılarla ödemek zorunda değilim. Sana kızgınım çünkü sen benim sağlıklı, dinç, enerjik ve neşe dolu olmamı engelledin. Ve sen sürekli benimle gelmeye devam ettin. Ve endişe ediyorum. Senin yüzünden ya başkalarına muhtaç olursam, ya yatalak olursam, ya başka hastalıklara dönüşürse, ya evden bile çıkamazsam. Sen beni kaygılandırıyorsun. Ya hiçbir zaman o gençlik halime, dinamik halime, enerjik halime asla geri dönemezsem. En yakınlarımda acı çekenler oldu. Onlar gibi olmak istemiyorum. Acılar içinde ölmek istemiyorum. Yeter artık. Senden bıkkınlık geldi ve çık git bedenimden. Ve dokularımdan, kaslarımdan, tüm bedenimden çık git. Sen benim uzun ömürlü ve sağlıklı olmamı istemiyorsun. Sen benim yakınlarımla aramı bozuyorsun. Yapacaklarımı yaptırmıyorsun. Başkalarının gözünde acınacak hale getiriyorsun. Acınacak duruma düşürdün. Çık git bedenimden.
Sen kimsin? Bana bir kendini anlat. Yeterince sevinmediğimin mi göstergesisin? Yoksa seni ben kendime ceza vermek için mi çektim? Yoksa geçmişteki günahlarımın bedeli misin? Yeter artık. Her dakika, her gün, her ay, her yıl sürekli benimle olmak zorunda değilsin. Artık bir söz dinle. Ortada bir yanlışlık yokken sana ihtiyacım yok. Aslında senin suçun değil, kendi suçum. Kendimi ihmal ettim. Kendime gerekli özeni göstermedim. Hep başkalarının ağırlıklarını aldım. Kendimi strese soktum. Zor bir hayat yaşadım. Başkalarına çok değer verdim. Hayatımın merkezine başkalarını koydum. Kendimi ihmal ettim. Kendime değer vermedim. Ve kendimden utanıyorum. Ağrılarımla barışık değilim. Çocuklarıma, eşime, yakınlarıma gerekli ilgiyi gösteremiyorum. Genel hayatımdaki sıkıntılar zaten çok fazla. Yalnızlık, para kazanmak zorunda kalmak, aşırı çalışmak zorunda kalmak, sürekli birilerini desteklemek zorunda kalmak ve destek görememek, güçlü görünmek zorunda kalmak. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi bir de sen çıktın başıma ağrı. Beni çaresiz bırakıyorsun. Çık artık bedenimden. Bedenimin hafiflemesini istiyorum. Ve biraz önce sana kızdım. Seni istemedim. Seni tüm kötülüklerin anası gördüm. Ama artık seni kabul ediyorum. İçimden gelmese de seni kabul ediyorum. Bugüne kadar benimle geldin. Daha sonra da gelmeye devam edebilirsin. Belki benimle gelmeye devam edeceksin. Sabah kalktığımda, aynaya baktığımda, dışarı çıktığımda, çocuklarımla, arkadaşlarımla ilgilenirken benim peşimi asla belki bırakmayacaksın. O yüzden şimdi seni olduğun gibi kabul ediyorum. Tüm suçu sana attığım için özür dilerim.
Her kötülüğün başı senmişim gibi davrandığım için lütfen beni affet. Ve ben seni olduğun gibi kabul ediyorum. Ağrı sana teslim oluyorum. Bedenimdeki ağrıya teslim oluyorum. Tamamıyla teslim oluyorum. Orada olmana izin veriyorum. İzin veriyorum. Birkaç dakikalığına izin veriyorum. Ağrı sana izin veriyorum. Kabul ediyorum. Ve sana gitme seçeneği veriyorum. Şu an bedenimden gidebilirsin. Gitmek istediğin kadar gidebilirsin. Nefesimle beraber tüm hücrelerimden, dokularımdan ve kaslarımdan ağrılarımın bir kısmını ya da tamamını hiç fark etmez. Serbest bırakıyorum. Bedenimin neresinde hissediyorsam tüm bu ağrıları şimdi serbest bırakıyorum. Ağrının getirdiği depresyon, ağrının getirdiği kızgınlık, ağrının getirdiği kendimi sevmeme, tüm bu duyguları bedenimden serbest bırakıyorum. Rahatlıyorum. Ne kadar geçmişten gelirse gelsin. Bırakabildiğim kadarını şimdi tüm bedenimden birer birer serbest bırakıyorum. Tüm bedenim rahatlıyor ve gevşiyor, sakinleşiyor. Almam gereken dersleri aldım. Suçluluk duygularından kurtuldum. Vuruşlar yaparken nefesimle beraber ağızdan nefes verirken serbest bırakıyorum. Rahatlıyorum, gevşiyorum, sakinleşiyorum. İşte böyle. Şifa olsun.